Bugün sizlere Kafa Dengi'nin 7. sınıf deneme sınavının İngilizce sorularını çözümleyeceğiz. Öncelikle şunu ifade etmek istiyorum. Soruları çözerken aynı zamanda soru çözme yöntemlerini, en kısa sürede doğru cevap nasıl bulunur, bunların da yöntemlerini öğrenmiş olacağız. O zaman hazırsak başlayalım arkadaşlar. Birinci ve ikinci soru buradaki Tina, Elena, Ashley ve Amy'nin konuşmalarına göre çözülecek arkadaşlar. Öncelikle birinci sorunun ne istediğine bakalım. Kim arkadaşı hakkında boyu ve kilosu hakkında herhangi bir bilgi vermiyor demiş. Height boy demektir. Weight kilo oluyor arkadaşlar. Kim bu konuda bilgi vermiyor demiş. Şöyle bakalım Tina'nın söylediğine öncelikle. Merhaba, yakın bir arkadaşım var. İsmi Carla, kısa boylu demiş ve etine dolgun demiş. Bu yüzden burada kilo, boydan bahsettiği için ve kilodan bahsettiği için bu seçenek olmayacaktır. Elena'ya bakalım. Merhaba, benim en iyi arkadaşımın ismi Fiona. Biz aynı okula gidiyoruz. Uzun kıvırcık sarı saçları ve ela gözleri var. Gözlük giyiyor demiş. Burada herhangi bir şekilde boy veyahut da kilo bahsedilmiyor. Ashley'e bakalım. Merhaba, benim en iyi arkadaşımın ismi Cindy. O basketbol oynamakta iyidir. Uzun boylu demiş. Burada boydan bahsediyor. Bu yüzden Ashley de cevabımız olmayacak. Amy'ye baktığımızda Angela ve ben aynı sınıftayız. O benim yakın arkadaşım. Birazcık şişman demiş. Burada kilodan bahsetmiş. Short demiş. Boydan bahsetmiş. Amy de olmayacaktır. Yani boy ve kilodan bahsetmeyen seçenek Elena ve cevabımız C seçeneğidir. İkinci soruya baktığımızda sorunun kökünde bizden resimde gösterilen kişinin yukarıdaki bilgilere göre isminin hangisi olduğunu soruyor. Öncelikle şöyle resme baktığımızda ilk dikkatimizi çekecek olan bir curly hair olması gerekiyor. Yukarıdaki bilgilere bakalım hemen. Yukarıda Tina'nın bahsetmiş olduğu arkadaşında curly wavy hair demiş. Ama burada kısa boylu ve etine dolgun, şişman, plump kelimesini fat gibi algılayacaktık. Resme baktığımızda Tina'nın arkadaşı Carla olamayacaktır. Elena'ya bakalım. Benim en iyi arkadaşımın ismi Fiona. Biz aynı okula gidiyoruz. Onun uzun kıvırcık sarı saçları var demiş. Burada blonde kelimesi sarı saç. Resme baktığımızda ise herhangi bir şekilde sarı saç göremiyoruz. Elena da olmayacaktır. Daha doğrusu Elena'nın arkadaşı Fiona da olmayacaktır.
Amy'ye baktığımızda merhaba, Angela ve ben aynı sınıftayız. O benim yakın arkadaşım. Birazcık şişman ve kısa demiş. Ayrıca burada kısa düz saçları var demiş. Baktığımız zaman düz saçları yok. Amy'nin arkadaşı Angela'da olmayacaktır. Ashley'e bakalım. Merhaba, Cindy benim en iyi arkadaşım. O basketbol oynamakta iyi, zayıf, uzun boylu ve çekici, kıvırcık saçları var ve kahverengi gözleri var. Buradaki kıvırcık saç bizim referansımız olacaktır gençler. O yüzden buradaki kişinin ismi Cindy olması lazım ve doğru seçeneğimiz ise B şıkkındaki Cindy olması gerekiyor. Üçüncü soruya bakalım. Üçüncü soruda bir diyalog var. Bu diyalogta bir konuşmayı soruyor. Şimdi buradaki verilen cevabı bulmak için boşluktan sonra gelen kısım cevabın %80'ini verir arkadaşlar. Verilen cevaba bakalım öncelikle. Kamp yapmayı severim çünkü doğada olmayı seviyorum. Burada bir kamp yapmayı seviyorum, kampa gitmeyi seviyorum ifadesi bir kind ya da bir type dediğimiz etkinlik türünden bahsediyor. Şıklara bakalım. Hangi sporu ya da aktiviteyi seversin? Bu olabilir. B'ye baktığımızda how often sıklık bildirir. Herhangi bir şekilde cevapta sıklıkla ilgili bir şey yok. Niçin kapalı alan sporlarını seversin demiş ki bu da alakasız. Çünkü camping kapalı alan sporu değildir. Açık alan sporudur. Bu yüzden Ceyhan'da gider. Denizli'ye baktığımızda what equipment, yani hangi ekipmanlara ihtiyacın vardır kamp yaparken demiş. Burada herhangi bir şekilde ekipmandan falan bahsetmiyor. Doğru cevabımız A seçeneğinde çıkmaktadır. Şimdi dördüncü soruya bakalım. Yukarıdaki görsellere göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur demiş. Şöyle baktığımızda Rachel, Amanda, Paul ve Tim diye dört tane karakterimiz var. A şıkkına bakalım öncelikle. Rachel, Amanda'dan daha dışa dönük. Outgoing dediğimiz zaman hemen dışa dönük diyoruz. Fakat eş anlamlıları ne vardı? Friendly vardı. Bir de sociable dediğimiz sosyal, arkadaş canlısı ve outgoing, bu üçünü de aynı kategoride düşünebiliriz. Rachel dışa dönük değil. Bakalım, evet, Rachel kendisi şu anda bakın kitap okuyor ve tek başına.
Amanda'dan daha dışa dönük değildir. Baktığımız zaman Amanda'ya, Amanda arkadaşlarıyla birlikte vakit geçiriyor. A seçeneği doğru gibi görünüyor. Diğer seçeneklere bakalım. Paul daha çalışkan Tim'den. Tim'e baktığımızda Tim burada daha çalışkan oluyor. B seçeneği doğru değildir. C'ye baktığımızda Tim Paul'dan daha tembeldir. Bu da zaten B şıkkının eş anlamlısı. Bu da gidecektir. D'ye baktığımızda Amanda daha utangaçtır Rachel'dan. Burada böyle bir şey söyleyemeyiz. Çünkü Amanda burada daha sosyal olmuş oluyor. Buradaki shy ifadesi zaten outgoing ifadesinin, yani dışa dönük ifadesinin zıt anlamlısıdır. Amanda burada Rachel'dan daha utangaçtır demiş. Burada Amanda'nın utangaç olma gibi bir şansı yok. O zaman Denizli'yi de eliyoruz. Doğru cevap A şıkkında çıkıyor. Rachel daha dışa dönük değildir Amanda'dan. Beşinci soruya bakalım arkadaşlar. Beşinci sorunun kökünde öncelikle şunu bilmenizi istiyorum. Önce bu kısmı okuyacağız. Yukarıdaki bilgilere göre aşağıdakilerden hangisi aşağıda bahsedilen insanları doğru bir şekilde gösterir demiş. Yani burada kişilik özelliklerinden bahsediyoruz gördüğümüz gibi. Öğretmen öğrencilerine bir soru sormuş. Babanızın kişiliği hakkında konuşabilir misiniz? Demiş. Çocuklara bakalım. Önce Peter ne demiş bakalım. Peter her zaman doğruyu söyler babam demiş. Asla yalan söylemez. Şimdi bu ifadeye baktığımızda bunun tabii ki de tek seçeneği var. O da honest. Buradan A seçeneğini ve C seçeneğini eleriz öncelikle. Sonra Roger'a bakalım. Roger tabii ki de babam işte paylaşmayı ve vermeyi sever demiş. Buraya baktığımızda hemen aklımıza paylaşmayı seven, generous kelimesi aklımıza gelmesi lazım. Şöyle baktığımızda Roger'ın babasıyla ilgili generous, evet burada da generous var. Rita'nınkine bakalım. Bu da tabii ki de komik hikayeler, fıkralar anlatmayı ve şakalar yapmayı sever. O her zaman gülümser. Buradan da ben hemen funny kelimesini çıkarabilirim. Ya da cheerful da olabilir, neşeli. Çünkü her zaman gülümsüyor demiş. Buradan bunu çıkarabiliriz. Cheerful. Şöyle baktığımızda burada cheerful var. Burada da funny var. B ve D seçeneğinde. En son Tom'un dediğine bakacağız ve cevabı bulacağız. Tabii ki de babam her zaman bir yere zamanında gider. On time dediğimiz zaman hemen aklımıza punctual dediğimiz dakik kelimesi gelmesi gerekiyor. Geç kalmaktan nefret eder demiş. Stubborn inatçı demektir. B seçeneğinde Tom'un dediğinde eliyoruz. Doğru cevap D şıkkında çıkmaktadır arkadaşlar.
Altıncı soruya bakalım. Altıncı sorunun açıklamasında Emma sevmiş olduğu sporlara tik, sevmediği sporlara ise cross koymaktadır. Yukarıdaki tabloya göre şunu söyleyebiliriz ki Emma bireysel sporlar, individual bireysel demektir. Hemen yazalım şöyle. Bireysel sporları çok seviyor. Crazy about çok sevmek demektir. Bireysel sporlardan golf, scuba diving, snowboarding dediğimiz bu sporlara yan tarafına çarpı koymuş. Bu yüzden bunları sevdiğini söyleyemeyiz. O yüzden A seçeneği doğru değildir. B'ye baktığımızda Emma takım sporlarının eğlenceli olduğunu düşünmüyor. Yani takım sporlarını sevmiyor diyebiliriz. Baktığımızda takım sporlarının hepsinin yanına tik koymuş. Futbol, basketbol, handbol ve beyzbol. Bunlar takım sporları ama takım sporlarının eğlenceli olmadığını düşünüyor demiş. Bu yüzden B seçeneğini de işaretleyemeyiz. C'ye baktığımızda Emma genellikle takım sporları yapmayı tercih eder. Baktığımızda tik atmış olduğu sporlar genelde takım sporları. Bu yüzden C seçeneği doğru cevap olacaktır. D'ye de bakalım. Emma her zaman kış sporları yapar. Baktığımızda burada sadece kış sporu snowboarding vardır. Ve zaten burada da cross atmış, sevmiyormuş. Bu yüzden D seçeneği de olmaz. Doğru cevap C seçeneğinde çıkmaktadır. Yedinci soruya baktığımızda burada boşluklara, burada görmüş olduğumuz görseldeki nesnelerin isimlerini yerleştirmemiz istenmiş ve hangisiyle tamamlanmaz demiş. Şöyle baktığımızda burada bir yüzme havuzu görüyoruz. C seçeneğindeki swimming pool buraya gelecektir. Sonrasında burada yüzme gözlüğü, yüzücü gözlüğü dediğimiz goggles, A seçeneğini buraya getirdik. Buraya baktığımızda ise burada bir altın madalya görüyoruz. D'deki gold medal, altın madalyayı da buraya getirdik. Helmet ise B seçeneğinde açıkta kalmakta. Kask demektir arkadaşlar. Doğru cevap B'de çıkmaktadır. 8. soruya baktığımızda 8. soru bir görselli soru diyebiliriz. Burada Kate ve Emily bir oyun oynuyorlar. Emily Kate'e sorular soruyor ve kim olduğunu tahmin etmeye çalışıyorlar. Öncelikle bakalım, Emily demiş ki erkek mi yoksa kız mı? Erkek. Burada önemli olan ifadeleri şöyle daire içerisine alıp aşağıda şıklarda birazdan bulacağız. O uzun mu kısa mı? Kısa. Tamam. Kıvırcık saçları mı var? Dalgalı mı yoksa düz saçları mı var demiş. Onun düz sarı saçları var demiş. Bu ifadeyi de daire içerisine aldım. Mavi mi yoksa yeşil gözleri mi var? Mavi gözleri var demiş.
O Mike mı? Evet, Mike. İşte burada biz Mike'ı bulacağız gençler. Şöyle baktığımızda bizim için önemli olan ifadeler neydi? Erkek olması, kısa, düz, sarı saçlarının olması ve mavi gözlerinin olmasıydı. Şıklara baktığımızda şimdi B şıkkını kıvırcık saçtan dolayı eliyoruz. C şıkkında sarı saçları yok. Bunu da eliyoruz. D'ye baktığımızda düz saçları yok. Ondan dolayı D'yi de eledik. A seçeneğine baktığımızda bizim bahsetmiş olduğumuz tanımları tamamen karşılıyor. Yani kısa boylu olduğunu, B'ye göre baktığımızda kısa boylu, düz, sarı saçları olduğunu, bütün bunların hepsini karşılıyor. Doğru cevap bu yüzden A seçeneğinde çıkmaktadır. 9. ve 10. soru bir tablo sorusu arkadaşlar. 9 ve 10 numaralı soruları bu tabloya göre cevaplayacağız. Öncelikle tabloya baktığımızda Brad'in burada bir planı görüyoruz. Yapmış olduğu okçuluk, badminton, tenis ve bisiklete binme etkinliklerinden bahsetmiş. Burada da haftanın günlerinden bahsetmiş. Fakat cumartesi ve pazar gününü şöyle ben ayırayım arkadaşlar. Ne zaman bu şekilde böyle bir tablo gördüğünüzde hafta sonunu buradan ayırın. Bu kısım ise weekdays dediğimiz hafta içi günler olmuş oluyor. Şimdi sorumuza bakalım. Sorunun kökünde demiş ki aşağıdaki sorulardan hangisinin yukarıdaki tabloya göre cevabı yoktur? A seçeneğine bakalım. Brad ne sıklıkta bisiklete biner? Baktığımızda haftanın her günü bisiklete biniyor. Yani bunun cevabı every day. Her gün. Bunun cevabı var. B'ye baktığımızda Brad sadece hafta içi gördünüz mü? Hangi sporları yapar demiş. Sadece hafta içi yapmış olduğu spora baktığımızda okçuluğu hem hafta içi hem hafta sonu yapıyor. Diğerini zaten her gün yapıyor demiştik. Tenisi ise sadece hafta sonu yapıyor. Ama sadece hafta içi yapmış olduğu spor nedir? Badminton sporu. C'ye baktığımızda Brad badminton'ı salı günü saat kaçta oynuyor? Bakalım salı günü badminton oynuyor mu? Evet. Saat kaçta oynuyor? Saat 4'te oynuyor. 4 ile 5.30 arasındaymış. Bunun da cevabı var. D'ye baktığımızda Brad tenisi kimle oynuyor? Burada herhangi bir şekilde herhangi bir kimseyle oynadığından bahsetmiyor. Bu yüzden D'nin cevabı yoktur arkadaşlar. Cevabımız D şıkkı. 10. soruya geçelim. 10. soruda sorunun kökünde demiş ki hangi aktiviteleri Brad 2'den fazla, yani bir haftada iki kezden fazla yapıyor demiş. Yukarıdaki tabloya baktığımızda Şöyle bakalım, haftada 2'den fazla yapmış olduğu burada okçuluk dediğimiz archery. Sonra aşağı baktığımızda badminton 2 defa yapıyor. Yine tenisi de 2 defa oynuyor. Bisiklet sürmeyi zaten her gün yapıyor demiştik. Zaten haftada 2 kezden fazla olmuş oluyor. Bu da cycling. Şıklara baktığımızda bu seçenekler bizim cevabımız olacaktır. Evet, C seçeneğinde bu cevapları görüyoruz. Cevabımız C seçeneği arkadaşlar. Arkadaşlar, sorular bu şekilde çözülüyor. Yani kısa yoldan çözme yöntemlerinden az da olsa bahsettim. Yine bu şekilde deneme sorularını çözerken en kısa sürede en doğru cevabı nasıl bulacağız? Bu konuda açıklamalarda bulunacağım. Şimdilik kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.